AK Parti'ye hainlik yapanları hangi yüzle AK Parti'nin kapısına gelecekler? Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu kadar beka mücadelesi söylediği, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili olan önemli seçime girerken onlar yanımızda durmak yerine, edepleriyle oturmak yerine kalkıp da Zillet İttifakı'nın, PKK'nın, FETÖ'nün yanında olmuş olanlar hangi yüzle tekrar AK Parti'nin kapısını çalacaklar? Onlar çalsalar da AK Parti ne kapısını açacak? Cumhurbaşkanı hep söylüyor. Trenden inenin bir daha trene binme imkanı yok. Bunu defalarca söyledi. Biz de onlara söyledik. O şundan dolayı söylediler. Çünkü bilirler ki arkalarında hükümet olmazsa, arkalarında büyükşehir olmazsa hiçbir hizmet yapamayacaklar. Onu bildiği için de bilirler ki millete kandırırlar. Bilirler ki siz bizi seçin, sonra biz geleceğiz.
Aynen öyle.
Mesela Cumhurbaşkanı hakaret eden bir partinin yanında olacaksa, millet hakaret eden bir partinin yanında olacaksa, ondan sonra da geleceksen burada, yani ben de vicdan taşırım.
Tabii mesela.
Ben de namus taşırım, ben de şeref taşırım.
Şey yok.
Öyle bir şey demem. Bunu Selami abi de her gittiği yerde söylüyor. Sayın Recep abi da her gittiği yerde söylüyor. Trenden inen adam bir daha bu trene binemez. Ya oturur diye edebi zamanı gelirdi gene herkese zamanı da yer, imkan olur diye. Ya da bize hayır.